Bir Alman masalı. Bahçıvan ile Kalebeyi. Bir zamanlar bir kalenin surlarının dibinde, az ötedeki ormanın hemen yanında bir bahçıvan yaşarmış. Bahçıvanın küçük bahçesi cennetten bir köşe gibiymiş. Çevresini çitlerle çevirdiği küçük bahçede her gün çalışır, sebzelerini sular, her fidanın büyümesini sevgiyle içi titreyerek izlermiş. Ama bir sabah bahçeye çıktığında gördüklerine inanamamış. Bahçesindeki bütün lahanalar yenmiş, çiçekler yolunmuş, yeşil salatalar didiklenmiş. Bu tavşanın marifeti olmalı diye düşünmüş öfkeyle. Bahçesini bu hale getiren kim olursa olsun hesap sormaya karar vermiş ve kale beyine şikayet gitmiş. Beyim, bana yardım et. Sen hep haklıdan yana olmuşsundur. Aylardır çalıştığım, her gün emek sarf ederek baktığım bahçemi tavşan talan etti. Bu bana yapılır mı? Onun benden izinsiz bahçemdeki sebzelerin tadına bakması kabul edilebilir mi? Emin misin tavşan olduğundan? Diye sormuş kalebeyi. Eminim beyim, demiş bahçıvan. Yarın o aç gözlü uyanığı yakalarız, sen merak etme. Ama hazır ol, yarın sabah erken saatlerde sendeyiz. Sabah kalebeyi, muhafızları ve saray halkı hep birlikte bahçıvanın evine gelmişler. Aç karnına ava gidilmez, bir iki lokma yemek verebilir misin bize? Demiş kalebeyi. Emrin olur beyim, demiş bahçıvan ve kilerden sucuk, ekmek çıkarmış, bahçeden biber koparmış. Birkaç dakika içinde bahçıvanın sundukları bitmiş elbette. Ama askerler daha doymamışlar. Bahçıvan hemen birkaç tavuk kesmiş. Onları da çabucak pişirmiş. Ama gelenleri yine doyuramamış. Kalebeyi ve adamları bahçede oturuyor, yiyor, içiyor ve bir türlü doymuyorlarmış. Öğleye doğru bahçıvan ve karısı yine yemek hazırlamaya başlamışlar. Bu sefer tek koyunlarını kesmişler, pişirip sunmuşlar. Akşama doğru artık konuklar doymuş. Ama bu kez de yemekten yoruldukları için dinlenmek istemişler. Zaten geç oldu, tavşanı yarın sabah yakalarız diye düşünmüşler. Bahçıvanla karısı yataklar sermişler, yorganlar açmışlar, konukları ellerinden geldiğince ağırlamışlar.
Ertesi sabah kalebeyi ve bütün muhafızları bahçede tavşan aramaya başlamışlar. Bahçıvanın özenle diktiği bütün sebzeler askerlerin ayakları altında ezilmiş, arklar dağılmış, çiçekler çiğnenmiş. Sonunda çitlerin yakınındaki bir lahananın arkasından bir tavşan fırlamış ve kendini yıldırım hızıyla ormana atmış. Kalebeyi, "Biz işimizi bitirdik," demiş. "Tavşanı kovaladık bahçenden." Askerler gittikten sonra bahçıvan savaş meydanına dönen bahçesine bakmış. "Keşke kimseyi çağırmasaydım," diye düşünmüş. "İki lahanam yendi diye bu askerleri çağırdım. Onlar da 100 tavşanın 100 yıl boyunca verebileceği zarardan daha çok zarar verdiler bana. Bu bana bir ders olsun," demiş.